Merhaba arkadaşlar, Gezgin İkili kanalına hoş geldiniz.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oldu oralarda?
Bilmiyorum.
Bugün sizlerle 2021 yılında iPhone 6s hala kullanılabilir bir telefon mu? Onu test edeceğiz. Onu göreceğiz. Şimdi cihazı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Cihaz iPhone 6s Plus 16 GB alüminyum kasa. Gördüğünüz gözüküyordur inşallah. Biraz kamera uzakta olduğu için. Bak bakayım telefona. Nasıl?
Güzel. Ay. Şarjı da %100.
Evet, şarjı da %100. Bak ona dikkat etmiş. Şimdi aldığım notlara bakacak olursak.
Benim telefonum da bu.
Evet, Mehmet'in telefonunda Samsung neydi?
E7.
Evet, E7. Güzel bir uçak.
Çünkü hep açılırken öyle.
Öncelikle arkadaşlar, bu cihaz 2015 bir cihazdı. Bu cihaz ilk çıktığında gayet popüler bir cihazdı, güzel bir cihazdı. Ben de o zaman aldım 2015'te. Hala aktif olarak kullanabiliyorum bu cihazı. Ve bu cihazın oyun performansını da birazdan inceleyeceğiz. Bu cihaz arkadaşlar, kullandığım kadarıyla Android giriş seviyesi, orta seviyesi kullandım. 6s Plus gayet onlardan daha akıcı ve daha stabil çalıştığını söyleyebilirim buradan. Android giriş ve orta seviyesinden gayet daha hızlı. Kamera konusuna gelecek olursak, bunun arka kamerasında kronik bir sorun var ve bu telefonda da o sorun var. Onu biraz en son videonun sonuna onu ekleyeceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Yani odaklama problemi yaşıyor telefon kronik olarak. Bunu 250 TL'ye falan sordurdum, değiştiriyorlar. Ön kamerası 5 megapiksel. Yani biraz kötü. Ben iPhone 13 kullanıcısı olarak yani baya baya kötü geliyor bana. Yani size nasıl gelir bilemem. Ne oldu?
Sesim geldi.
Bu telefonun 3.5 milim nik jack girişi var. Bu arada bunu sevenler için burada bir jack girişi de var. Başka notlarımdan batarya kapasitesi 2750 mAh ve bu pandemide iPhone'ların Face ID'si maskeden dolayı yüzümüzü algılamadığı için bunda güzellik olarak Touch ID var. Evet, bunda bir Touch ID var ve Touch ID'nin de kesinlikle güzel çalışmakta.
Otur. <laughs> Bu telefon 4G'de desteklemekte arkadaşlar. Bağlantı hızını yani normal diyebilirim. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Günlük hayatta idare edilebilir yani. Edebilir sizleri de. Ön kamerasının video performansı gayet giriş seviyesi, Android giriş seviyesinde diyebilirim. 5 megapiksele 720'ye 30 FPS video kaydı yapabiliyor.
Evet.
Şimdi isterseniz telefona yakından bakalım.
Evet.
Telefonumuza yakından bakacak olursak telefonumuz böyle.
Böyle.
Şöyle arka kısımlarına da bakalım. iPhone 6s Plus gördüğünüz gibi tertemiz hala. Size bir sürprizini göstermek istiyorum bu telefonun. Şimdi hemen açayım. Hakkında değil, yazılım güncelleme. Evet, bakın. Netledi mi? iOS 15.1. Bu telefon iOS 11.5'i destekliyor. Gördüğünüz gibi. Yeni en son sürüm. Bu telefonda kullanılabilmekte. Telefon gördüğünüz gibi donma, kasma vesaire bir şey yok. Şimdi isterseniz en can alıcı kısma geçelim. Oyun performansı. Mehmet PUBG oynasın. Ben de çekeyim hemen. PUBG'yi aç bakayım Mehmet. Aç. Evet. Şu an oyun açılıyor, evet. Sesini açtın mı? Evet, açıkmış. iPhone 6s Plus PUBG performansına bakıyoruz şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu açtık. Başlatalım. Evet.
Çok kaygan.
Evet. Oyunumuz açıldı.
Donma takılma var mı Mehmet?
Yok.
Güzel mi?
Evet.
Akıcı değil mi? Biraz yürü bakayım şöyle. Hızlı hareket et sağa sola. Zıpla. Sağa sola hareket et. Hızlı. Donma takılma var mı? Yok.
Yok.
iPhone 6s Plus PUBG performansına bakıyoruz arkadaşlar.
Samsung'larda donabiliyor.
Samsung'larda donabiliyormuş. Sesini kıs diğer takımın. Bir yere atla da. Atla şimdi. Rastgele bir yere atla. Hemen in de. Heh, çakıl çakıl çakıl.
Böyle basmıyor.
Şu binaların oraya git, binaların.
Şimdi burası Pochinki'ye benziyor.
Benziyor. Yine buldun, bomboş araziye atladın değil mi?
Vay ev. Bu boş arazi mi burası?
Biraz ekran ışığını açarsan. Aşağıdan kaldır. Şuradan şöyle. Elini çek. Öldün, öleceksin, öleceksin, kaç. Kaç.
La baba.
Hala adamın üstüne gidiyorsun Mehmet. O da bot herhalde, seni vuramıyor.
Kaçıyoruz eve.
Zıpla zıpla, sağ sol yap. Evin içine gir, evin içine gir.
Yiyor.
Kaç kaç, saklan.
Ha.
Bak hala orada dolanıyorsun, kaç.
Aa, silah buldum.
Tamam. Şimdi bekle burada. Vur onu, vur. Aferin.
Geberttim.
Bekle bekle bekle.
Şimdi daha iyi oldu.
Botmuş.
Biraz dışarı çık, bir bakalım performansa.
Dur, yanıma doğru değil.
Nasıl oyun performansı?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Mehmet beğendiyse sıkıntı yoktur arkadaşlar.
Şunu alalım ben. Bu daha güzel. Kavgaya gidiyoruz. Gezinelim biraz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2-3 dakikalık bir PUBG oynama sonucunda şarjımız hala %100. Bu iyi bir şey bizim için.
Evet.
Gördüğünüz gibi videoda da PUBG oynarken ne takılma oldu ne başka bir şey. 6S Plus hala kullanılabilir bir telefon bizim nezdimizde. Ama video konusunda biraz üzeceğini düşünüyorum. Yani bununla güzel bir video çekilmez diye düşünüyorum. Şöyle ana menüde bir takılma var mı? Bir bakalım şöyle. Telefon da çok kaydığı için alüminyum şey yapamıyorum tam. Gördüğünüz gibi bir takılma vesaire bir şey yok. Instagram'ı bir açalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunda da şöyle takılma falan yok. Instagram'da da rahatça gezebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. YouTube'da ise burada da bir takılma yok. Gördüğünüz gibi. Gayet 2021 yılında bu telefon kullanılabilir gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar size hemen şu odaklama problemini göstereyim. Gördüğünüz gibi kamera titriyor. Bakın gördünüz mü? Odaklama yapmıyor, titriyor böyle. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle tutayım. Bakın titriyor, gördünüz mü? Odaklama problemi bu işte arkadaşlar. Bunlar da bu kronik. 250 TL dediğim gibi değiştiriyorlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videomuzda iPhone 6s Plus'ı inceleyebildiğimiz kadar inceleyebildik. <laughs> İnceledik yani. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Mehmet için bu videoya bir like atın.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Başka. Bay bay.